ls2 Athena. Şimdi Türkiye'de özgürlüğü baykuşun gözünden gör. Kadın motosiklet sürücüleri için tasarlanan ls2 Athena, şıklığı ve güvenliği bir araya getiriyor. Mor tonlarıyla göz kamaştıran, baykuş desenli bu çarpıcı model, tarzınızı yansıtırken yolda fark edilmenizi sağlar. IC 2206 sertifikasına sahip olup, yüksek darbe emilimi sağlayan KPA, Kinetic Polymer Alloy, kabuğa sahiptir. Üst kısımdaki çift hava girişi, çene havalandırması ve arka havalandırma çıkışı ile maksimum hava akışı sağlar. Çizilmeye dayanıklı, geniş görüş açısı sunan UV, filtreli vizör ve pinlock, uyumlu buğu önleyici sisteme sahiptir. Nefes alabilen, çıkarılabilir ve yıkanabilir hipoalerjenik İç petler ile konforlu sürüş sağlar. Mikrometrik çene bağlantısı sayesinde pratik ve güvenli kullanım sağlar. 1400 gramlık hafif yapısıyla uzun sürüşlerde bile konfor sağlar. Cesur ol, özgür sür, Athena ile yola çık. Şimdi Motobee'de.